Merhaba canlar. Yüklediğim her videoda bir etkinlik yapıyorum. Ve bu etkinlikte söylediğim kelimenin dakikasını, saniyesini ve Maldubet kullanıcı adınızla beraber aşağı yorumlara yazmanızı bekliyorum. Doğru yazan herkese 50 free spin veriyorum. Ve bu free spinlerin yatırım şartı yok, kazanç sınırı yok ve kazanırsanız belge istenmiyor. Aşağı yorumlara bütün şartları yazdım. Oradan okuyabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şans.
Hello canlar. Bugün sizlerle Gold Party paylaşıyorum. Şuradan direkt otomatik böyle başlayalım. Benim köpeğim yine çıldırmacalarda kendi kendine ne yapıyor bilmiyorum. <laughs> Ay. Buradan güzel bir şeyler kazanmayı umuyorum gerçekten ama bakalım göreceğiz ve bakacağız. Hadi. Bir bok olacağı. Ver. Ne oldu? Ne oldu? Gözlerim doldu. Ne oldu yani? Hadi. Ne yapıyorsun be? Manyak. Versene, versene, versene. Kıpırdadı kıpırdayınca bir şeyler olmuyor muydu burada ya? Bir şey olmuyor. Gösterip gösterip vermemek buna deniyor. Hadi. Turbo turbo turbo. Ananı satayım. <laughs> Güzel, lütfen güzel bir şeyler ver. Ver. Give me money, give me money. Bakalım buradan ne bok yiyecek. <coughs> Alıyor musun? Almaya başla. Az verdi ama ya. Az az. Bir anca bir 10, 12K falan diyelim. Bakayım aynen 12K falan bir şey verir. Fazla bir şey vermez. Hadi. Aynen 12K dedik zaten 12K yaptı. <laughs> Bu mini mini aynen aynen aynen. Hadi. Bir bok. Yok bak şimdi nereye açıyorsun onu ya? Bir free spin mi alsam? Biz free spin alalım. 90. Gel. Ver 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 ver. Ah, 15K. Dur ne yaptı? Heh, şunu şuradan. Bak. Tamam böyle deneyelim. <laughs> Benim şanslı şeyimi söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu dakikayı ve saniyeyi yazın. Ananı satayım. Çekiliş yapacağım. <laughs> Oh. Gerçekten şanslı geliyor bu şey bana gerçekten. Bak diyorum Allah'ım ya. Hadi güzel bir şeyler ver bari. Bak orada bir 6K var, 4K var. 10K cepte ama bana 10K gerekmiyor ki. Bana 100K falan gerekiyor. Şimdi buradan ne bok yiyeceğiz? Birazcık devam edelim bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi vallahi billahi hadi ya. Bak kendisi geldi. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. 130K. Yok 140, 140 kaç? 140 kaç? 144. Şimdi buradan birazcık şey mi yapsak ya? 100K'lık bir tane şey, 40K'lık bir tane alayım. <clears throat> Vermese zaten demin de 100K vermişti. Bir tane alıp çıkarım. Ama risk almayan viski içemezmiş diyorlar. O yüzden risk alıyoruz. Ama grand gelmez. Aa, sonunda. 48.000 TL yap. 4. Aha da 10 çarpan vermiş. Hadi şu minara da gel be. Vallahi billahi gel. 10 çarpan. Ha, bu 10 çarp. Anasını satayım. Güzel güzel, tamam, iyi ki almışım. İyi ki almışım. 10.000 fazla verecek. <laughs> 8 tamam. Ver buraya da minara da verseydin ya. Yukarıda 20.000 ne zaman geldi? 20.000 ne zaman geldi? Ananı satayım. Vallahi billahi hiç görmedim. Vallahi şaka maka yapmıyorum. Şu 20K'yı orada görmedim. Tamam, ben bunları alıyorum ve kaçıyorum. Çekilişim zaten olacak. Ben bunları alıyorum ve kaçıyorum. Hiç no problem. No stress, no problem. Anası, oha. Çok güzel, çok güzel. 100 toparlak yok. 100 yok, 190. Tadından yenmiyorsun. 200K yap. Aa, 200K. 200K. Vallahi dur bakayım şuna ne kadar? Ne kadar? 200. Tamam Canikolar, ben sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.